Merhabalar bebeğim nasılsın?
İyiyim bebeğim sen nasılsın?
Nasıl gidiyor işler?
On numara hiç sorma.
Yine aynı işte misin?
Hep aynı işteyim ben. Başka bir işe dönemiyorum.
Ay nasıl? Patronla aran nasıl?
Çok iyi çok iyi. Belden aşağı.
Hadi <laughs> her zamanki gibi diyorsun.
Yani her zamanki gibi.
Konuş konuş.
E verdin mi?
YouTube'a yükleme dediği zaman.
Oo üç sene önce.
Efendi? Verdin mi kız?
Oo üç sene önce.
Saçlarının rengini beğenmedim.
Bir değiştirelim.
Bir kuaförlük işi var.
Olsun canım her zaman.
Burnunda bir şey mi var senin?
Yok bilmiyorum. Ne var bakayım kokoş mu var?
Bak bakayım burnunda ne var? Ha bir şey görüyorum orada ben.
Eh.
Yok mu? Bana, bana öyle gelmiş buradan.
Uzun uzun.
Neyse boş ver. E anlat çoluk çocuk ne yapıyor?
Çoluk çocuk bir tane var. İnşallah bir tanesi de yolda. O zaman anlatsam.
Vay be hızlısın be kadın.
Çok hızlıyım.
Vallahi.
Yanımda kızlı olunca.
<laughs> Ay canım benim ya. Diğer babalardan haber var mı?
Yok zaten bir tanesini şutladım. Öbürünü şutlayamıyorum.
<laughs> Ay canım benim ya. Oo, ee, kaç aylık şimdi?
Vallahi bilmiyorum. Doktora bile götürmedi. Vefasız baba.
Ee, o da rastgele doğacak öyle mi?
Dur konuşmak yapmadım ki oğlum ne yapıyorum?
Konuşman gerekmiyor burada.
Ha işte bu bu olmadı işte.
Evet. Tamam.
Bu bu olmadı. Ee, e, sen anlat bakalım.
Ne anlatayım hayatım? Benim sadece giriş çıkış ve gidiş var. Başka bir şey yok.
<laughs> Niye yok?
Yani.
Bu aralar seni bakımsız gördüm. Şu saçını başını bir düzelt.
Düzelt, düzelt saçımı başımı.
Düzelt. Çık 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 kes orada.